Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün merak ettim ve bir konuyu sizler için araştırdım. Aynı zamanda bu benim de merakımı giderdi. Bildiğiniz gibi Türkiye'de Egea en çok satılan, en çok tutulan modellerden bir tanesi. İyiliği kötülüğü tabii ki de tartışılabilir bir konu bu arabanın. Ama bildiğiniz gibi Türkiye'de son yıllarda Egea tartışmasız sektörün liderlerinden bir tanesi. Peki 2025 yılında Egea'nın fiyatı ne? Yani 2025 Temmuz ayı içerisindeki Egea fiyatının ortalama olarak buldum ve sizler için her bir modelin, her bir paketin fiyatını ayrı olarak sıralıyorum arkadaşlar. Öncelikle 1.4 95 beygir benzinli olanı başlıyorum. Donanım olarak Easy donanım 1 milyon 105 bin TL'den başlıyor arkadaşlar. 1.4 Egea'larda gene urban donanım ise 1 milyon 315 bin TL'lik bir fiyat ile karşımıza çıkıyor. Launch modeli ise, Launch donanımı ise arkadaşlar ortalama 1 milyon 375 bin TL ve Limited modeli ise, daha doğrusu donanımı ise 1 milyon 434 bin TL ile karşımıza çıkıyor. Yani 1.4 Egea'nın en boş paketi 1 milyon 205 binken en dolu paketi ise 1 milyon 435 bin TL olarak gözüküyor. Bu saydığım bütün tiplerde arkadaşlar şanzıman manuel zaten. Otomatik şanzıman sadece 1.6'larda bulunuyor. 1.6 Multijet 130 beygirlik modele geldiğimiz zaman ise Easy manuel dizel modeli 1 milyon 523 binden başlıyor. Urban'da ise bu fiyat 1 milyon 583 bine çıkıyor. Launch'ta ise 1 milyon 643 bin TL'lik fiyatı ile dudak uçuklatıyor diyebiliriz. Limited donanımında ise arkadaşlar 1 milyon 703 bin TL'lik bir fiyat ile karşımıza çıkıyor. Gene aynı şekilde 1.6 litrelik Multijet 130 beygirlik ama DCT şanzıman kullanan modelimiz tamamen otomatik arkadaşlar. Öteki modellerin hepsi manuel şanzımana sahipken bu tamamen otomatik. Bunda ise Easy paketi 1 milyon 671 bin TL'lik bir fiyat ile karşımıza çıkarken Urban modeli ise 1 milyon 731 bin TL'lik bir fiyat ile karşımıza çıkıyor. Launch donanımı ise 1 milyon 791 bin TL'lik bir fiyat ile karşımıza çıkarken en dolu, en full paketi ise Limited modeli olarak gözüküyor. Limited donanımı ve bu da 1 milyon 851 bin TL olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani 1.4 Egea'nın en boş paketi 1 milyon 205 binken 1.6 Egea'nın en dolu paketi 1 milyon 851 bin TL arkadaşlar. Yani arada yaklaşık 650 bin TL'lik bir fark bulunuyor. Tabi bunların içerisinde indirimler dahil değil. Kimi bayilerde ve kimi özel durumlarda indirim uygulanabiliyor. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Hepinize tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.